Merhaba. Arkadaşlar, budanmaya budanmaya bu şekli almış zeytin ağacımız. Ama güzel görüntüsü var. Maşallah. Evet. Şöyle manzarayı da gösterelim. Yine çıktık yollara sizler için. Güzel yerleri elimizden geldiğince göstermek için. Kargır bir yap. Gördüğünüz gibi. Arılar da vız vız geçiyor vallahi maşallah. Lan kulağımın dibinden çekil lan. Bu arkadaş da Ankaralı kardeşim.
Şu anda bulunduğumuz bu güzel doğal ortam Muğla Milas Dağpınar Mahallesi bölgesinde olmakta olup Evirgen Sokak No 14'e Taksim 1 desek o şehirde oluyor. Burada olmaz. Burası doğal. Dağpınar Mahallesi. Arabanızla isterseniz gelebilirsiniz. Normal bir taşıt gelebilir. Arabayı pıstıran arkadaşlarımız oluyor. Genelde genç arkadaşlar. Onlar biraz zor gelir, atları sürter. Evet, gördüğünüz gibi ileride daha ama şurada yapılmış bir kargı yapıt gördüğünüz gibi. Aşağıda tarla basımı, zeytinlikler falan vesaire. Fasulye ağacı desek. Evet. Gördüğünüz gibi. Nedir bunlar? Yem diyorlar. Ne diyorlardı bunlara?
Yok oğlum ya, barbunya.
Fasulye ağacı, barbunya ağacı.
Başka bir şey yok.
Desek de olmaz. Şey bunlarla keçi boynuzu.
He.
Keçi boynuzu. Ya ne kadar cahilsin ya. Allah Allah. Keçi boynuzu onlar.
Olur mu lan? Değil.
Ne onlar ya?
Başka bir şey abi. Keçi boynuzu değil.
Allah Allah. Neyse. Bir tane şey yapalım mı? Bakalım bir tanesinin içine. Keçi boynuzu bu.
Değil ya.
Kuruyacak, kuruyacak. Elle bence.
Ne kuruyacak?
Arkadaşlar siz biliyorsunuz cahil kaldık burada.
Lan o keçi boynuzu değil.
Tamam neyse işte ismi. Ağaç güzel. Maşallah doğamız çok güzel. Doğamızı koruyalım. Kollayalım. Çevremizi temiz tutmayı unutmayalım.
Yok yok.
Bak buradan Aşağıda da bak. Yol gidiyor. Buradan aşağıda yerleşim alanı var ya. Evet. Doğa sizlerle, doğayla özdeşleşmiş, <laughs> özdeşleşmiş. Söylesene oğlum, sen söyle. Ben söyleyemedim, sen söyle. Hadi. Hadi Ankaralı.
Ne söyleyeceğim?
Doğayla özleşmiş. <laughs> Söyle bakayım bir.
Özleşmiş.
Yok, öyle değil.
Ne?
İkisini bir söyleyeceğim.
Doğayla özleşmiş.
Aferin. Çok güzel. Evet, doğamızı sevelim. Doğamızla özleşelim. Hepinize sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Herkese hayırlı günler.